Selamlar efendim, bugün size arkadaş nasıl eklenir onu göstereceğim. Intromuz gelsin.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir.
Evet. Ee, şimdi ne yapacağınızı bahsedeyim. Ee, şuradan arkadaşlar bir dakika şöyle kapatayım. Böyle giriyorsunuz. Arkadaş listenizden şöyle açıyorsunuz. Alttan şu butona tıklıyorsunuz. Ee, arkadaşınızın ismini buraya yazıyorsunuz. Mesela A J sallıyorum. A J yazdım. Etiket. Bu etiket nedir? Hemen şöyle göstereyim. Ee, eğer arkadaşınız yani <clears throat> LoL hesabınız yoksa, yani LoL hesaplarınız var ve birlikte eskiden oynuyordunuz, arkadaşsınız yani. O zaman arkadaş eklemenize gerek bile yok. Ki zaten şu an ekleyemeyenler için söylüyorum ben. Geliyorsunuz buradan. Hydraxs T R bir yazıyor, gördünüz mü? Bu buraya bu T R bir yazıyorsunuz. T R bir yazdınız. Sonra ekliyorsunuz abi. Ee, mesela T R bir olmayanlar var. Mesela bak bu arkadaş. Şöyle yapıyorsunuz. Neymiş bunun şeyi, T G M O. Gördünüz mü? Sonra ekliyorsunuz. Yolluyorsunuz işte böyle. Böyle yollanıyor arkadaşlık isteği. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan ayına girdik. Hoşçakalın efendim. Abone olmayı unutmayın.